Bu işin faturası neye çıkıyor? Neye mal oluyor? Ha? Sıpanın oynaması nice eşekleri yoldan çıkarıyor, hiç farkında değiller. Sorumluluk duygusu yok. Ne gereği var orada? Yani yoksa bile ki başörtünü omuzlarına salarlar. Salmak ne demek? Yukarıdan aşağı bırakmak. Omuzun üstünde ne var yukarı olarak? Kelle var, kelle. Kelleden salacaksın. E, o zaman kelleyi kapatacaksın. Ya. Laf yani bu kadar mı izanınız yok? Yok. Hem sosyeteye yaranacak hem bilmem neye. Hiç herkese hiç kimse yaranamıyor. Peygamberi herkes sevememiş, kabullenememiş. Sen mi herkes tarafından sevileceksin? Böyle zayıf davranan arkadaşlarımız, ben ne diyeyim yani, karalasan adımız Ercümend Özkan kimseyi beğenmiyor açık. Sesini çıkarmasan tasvip ediyormuşsun gibi bir konuma düşüyorsun. Vallahi ben de şaştım kaldım. Bence en iyisi kendilerini bulduğumuz zaman üstüne üstüne varın anasını satayım, kıstırın köşeye herifler. Ne demek bu? Ne halt etmek bu? Deyin. Ben de olsam bana da deyin, onlara da deyin. Ne var yani? Tutun yakamızdan ya. Dingo'nun ahırı mı bura? Herkes bildiğini okuyacak.